Rehber Elazığ'da devam ediyor. Programımızı Harput'ta açmıştık. Harput'un güzelliklerini ekrana getirdik. Yemek molası verdik. Ardından yöresel ürünler ki nefisti. Şimdi efendim bir anons çektim ben. Buzulu, Buzluk Mağarası'nın orada. Anlatırken de dedim ki işte dedim Keban Gölü, Keban Barajı'nın suları. Sonra aramızda dostlarla bir istişare yaptık. Acaba dedim yanlış bir şey mi söyledim diye. Çünkü bu konuda sizlerin de hassasiyetini biliyorum. Hani yanlış yer insanlar istemiyor. Kendi topraklarıysa doğrusunun ekrana gelmesini istiyor elbette ki. Aslında söylediğimde yanlış bir ifade yok. Evet. Orada Buzluk Mağarası'nda karlı dağların altında ekrana gelen su görüntüsü Keban Baraj Gölü'nün yine uzantısı olan bir göletti. Ama halk arasında oralar daha çok Pertek olarak geçiyor. Tunceli'nin Pertek ilçesi. Ve şunu söyleyeyim, İnşallah önümüzdeki haftalarda Tunceli programı da yaparsam hani şöyle Mayıs ayı gibi Tunceli gerçekten mükemmel. Dönüşte yolda kaldık. İmdadımıza karayolları yetişti. Buradan onlara da teşekkür ediyorum. Ama hepsinden önemlisi işte gerçek esnaf. Birini aradım, o diğerinin numarasını verdi. Onlar karayollar, karayollarının paletine ulaştı ve sağ salim oradan çıktık. Şimdi hani su insana tarihin ilk çağlarından beri yaşam kaynağıdır, yaşam alanıdır. Elazığ'da tabii ki gezilecek çok daha güzel, yani çok daha güzel demeyeyim de güzel yerler var ama biz hem süremizi düşünerek hem de hani şu suyun sesini coşkusuyla pırıl pırıl ekrana getirelim diye rotamızı Keban'a çevirdik. Ve şu anda Keban'da Çırçır Şelalesi'nin yanı başındayız. Burası özellikle sıcak havalarda ve suların yoğun olduğu dönemlerdeki Keban Barajı ile beslendiği için sürekli su var. Hem dışarıdan gelen misafirlerin hem de su başında oturup bir alabalık keyfi yapmak isteyen Elazığ ve Malatyalıların çok tercih ettiği bir yer. Gerçekten de harika bir doğa var. Yasin kardeşimi yanıma almak istiyorum. Bizi kırmadı, geldi. Şimdi nasılsın Yasin?
Tekrardan hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Doğru söyledin değil mi? Genelde Malatya ve Elazığ hafta sonları balık yemeye Çırçır'a geliyor.
Tabii yoğunluk olarak Doğu Anadolu bölgesi ama genel olarak e, tüm Türkiye'ye balık servisi yapıyoruz. Yani dışarıdan gelen müşterimiz de çok fazla.
Hangi bunlar bir alabalık mı?
Bunlar alabalık. Şöyle göstereyim ben.
Bunun farkı, şimdi bu büyük olanın bunlardan farkı ne? Babası mı bunların?
Tabii bu bunların babası. Bunlar biraz daha küçük oluyor. Bunun yirmi üç çeşit yemek yapıyoruz bunlarla.
Bir menüyü bana verir misin?
E, tabii.
Seni biraz yoracağım elinde, masayı unuttuk, kusura bakma. Şimdi efendim bakın. Şimdi efendim bakın. Gerçekten alabalık konusunda alabalık konusunda Çırçır Şelalesi çok çeşitleri olan bir yer. Alabalık nugget, alabalık kavurma, alabalık sote, alabalık güveç, alabalık kızartma, ızgara alabalık.
Karışık alabalık, kuşbaşı alabalık katmer, soslu alabalık, kiremitli alabalık, alabalık fileto, tereyağlı alabalık, fileto kızartma, alabalık Adana. Alabalıklı pide yok, o kaşarlı pide. Gel gel ikiz al bunu al. Fiyatları da şimdi soracağım. Dostum fiyatlar nasıl? Balıklar taneyle mi satıyorsun?
Ee, porsiyon olarak satıyoruz. yirmi üç T L'den başlıyor, elli T L'ye kadar çıkıyor. Yani yemekten yemeğe değişiyor.
En lezzetlisi sence hangisi?
Özel spesiyel karışım yemeğimiz alabalık katmer. İki fileto balığın arasına kaşar mantar karışımı, ustamızın hazırlamış olduğu özel bir sos, kırmızı biber karışımıyla çok lezzetli bir yemek. Yani gelenlere genellikle onu, onu tavsiye ediyoruz.
Fiyatlar nasıl?
Ee, alabalık katmerimiz kırk üç T L porsiyon.
Peki bir kişilik mi, iki kişi de doyar mı?
Yani bir kişi rahat doyuyor.
Rahat doyar.
Tabii.
Bu balıkların havuzları var değil mi yol boyunda?
Evet, aşağıda çiftliklerimiz var, balık havuzları. Orada yetiştiriyoruz yavrudan. Balıklarımız günlük taze geliyor zaten. Her gün değiştiriyoruz.
Peki ben yıllar oldu buraya gelmeyeli. Şimdi şu manzara şahane ama bu çevrede yürüyüş yolu ya da gidip böyle bir tekneyle gezeceğimiz alanlar var mı?
O Keban Barajı'nda var. Üst tarafta yürüyüş alanlarımız da var. Ama tekneyle gezebilmek için baraja, Fırat kenarına gitmeniz gerekiyor.